Ürgüp'e gidiyormuşsun.
Ben gidiyorum da sen hayırdır?
Kendimi savunmak isterken oldu. Kazaydı.
Ben kadere inanmam. Bence herkes kendi kaderini yazmalı.
Bazen seçemezsin işte.
Ama senin kocan bir kere öldü.
Kaderinde ne varsa onu yaşamak zorunda kalırsın. İnsan hayatına giren birinin kaderi olduğunu anlar mı?
Böyle biriyle mi tanıştın yoksa? Sen hayatın boyunca mutlu olamayacaksın.
Mustafa Candemir kızın evin önünde. Gözünü o ikisinin üzerinden ayırma sakın.
Hiçbirinize satmıyorum araziyi.
Ben bundan sonra en kısa zamanda bir erkek torun istiyorum. Anlaşıldı mı?
Senin yanında hayatımda ilk defa evimde hissediyorum Mustafa.
Mustafa'nın görüştüğü o kadın kimdir, necidir söyleyeceksin bana.
Ben Mustafa'yı hiç böyle görmedim baba. İyice kaptırmış kendini kıza.
Ben sana aşık oldum galiba. Ne yapacağız?
Bilmiyorum Mustafa, ne yapacağız?
Maria ile Mustafa yakında ATV'de.